Kimono keserken yine kumaşımı dörde katlıyorum. Kenarlardan dikiş için kesiyorum. Kol oyuntumu verdim. Geniş olmasını istediğim için kol ağzını biraz daha aşağıdan alıyorum. Yine bedenimize uygun bir e, kıyafetten dikiyoruz istediğimizi. Omuz keserken de omuzu da verev kesiyorum. Yakaya kadar. Arka yakanın e, ön yakadan biraz daha dar olur. Ona göre oyuntusunu kesiyoruz. Ön kısmı da bu şekilde oyuntulu değil de verev şekilde keseceğim. Şuradan hemen arka yakamı keseyim. Bu kimonomla işim bitti. Hemen kol ağzını açalım. Çünkü kumaşımız burada bütün, dörde katladığım için. Bazen keserken e, kesim hataları olabiliyor. Onları dikiş esnasında düzeltebiliriz. Zaten eğer evinizde overlock makinesi varsa overlock kestiği için direkt otomatik olarak e, dikişiniz düzgün hale gelecek. Benim overlock makinem olmadığı için ben zikzak atıyorum. Fazlalıkları kesiyorum. Bu da kumaşı dörde katlarken kumaşın iç kısımda eğrilmesinden dolayı kaynaklanıyor. O yüzden kumaşı serdiğimizde birkaç defa düzeltmemiz gerekiyor. Bu kumaş toplandığı için benim burada bir sıkıntı oluştu. Ama dikerken bu sıkıntıyı düzeltebileceğiz. Boyum zaten uzun istediğim için ayarladım. Bunlar ön parçalarım. İkisi de ayrı şekilde. Bu da arka parçam. Orta bütün oluyor. Dikiş olmuyor. İsterseniz e, model olsun diye ortayı kesmeden de içten ince bir dikiş atıp dışa dikiş vurabilirsiniz. Ön kısım için de yaka oyuntusunu vermeyeceğiz. Verev şekilde keseceğiz demiştim. Bu şekilde verev kesiyoruz. Kolumu geniş belirledim. Bu şekilde ekleyeceğim kolumu. Kol ağzını geniş kıvıracağım. Bu parçalarda kemer ve e, biye için.